Biz Gürünlüler çocukluğumuzdan itibaren her gün görmemize rağmen dört bin yıllık bir kültürü yansıtan mağaraları hala büyük bir zevkle seyrediyoruz. Yazıyı da Anadolu'ya getiren Asurlular Mezopotamya'dan Kayseri Kültepe'ye kadar egemenlik kurduğunu biliyoruz. Bu dönem içerisinde bir süre Gürün'e de hakim olmuşlardı. Gürün aynı zamanda tarihi Kral Yolu'nun ve İpek Yolu'nun da uzun, uzantıları üzerindedir. Tamamı insan yapımı olan bu mağaralar Hitit, Asur, Roma, Selçuklu, Bizans ve Osmanlı dönemlerine de şahitlik etmiştir.
Çok yakın bir zamana kadar mağaraların bir kısmı soğuk hava deposu, odunluk ve hayvan yemlerinin saklandığı bir alan olarak da kullanılmaktaydı. Gürün'de çocukluğumuzdan itibaren bir söylenti duyarız. Bu mağaraların Burçevi Kalesi'ne kadar gittiğini duymuşuzdur. Bunu test etmek amacıyla gençliğimizde ben ve birkaç arkadaşım mağaralardan bir tanesine girdik. Bir saat kadar da ilerledik. Ancak ilerleme gittikçe zorlaşıyordu ve meşalelerimiz azalmıştı. Bu yüzden denememizi gerçekleştiremeden testimizi geri dönmek zorunda kalmıştık.
En iyi yerden aldım. Bu babamın.